Şu karşımdaki adama sesleniyorum. Senden çok daha iyi. Amına koydum. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan PES oynuyoruz. E Football 2023 oynuyoruz. Şu anda rakibimiz geliyor. Gelmesini bekleyeceğiz. Önceki bir maçta hemen gol atar atmaz bir maç bitiyordu. Bir bakalım ne olacak. İnşallah bizim bu düşük bir kişi gelir. Çünkü yeniliyoruz. Allah belasını ya. Ben bunu nasıl yeneyim? Takımına bakmam lazım. Bir dakika arkadaşlar. Takımına bakalım bir. Bir dakika, yedeklerimiz bu şekilde. Takımının oha. Oha. Arkadaşlar bu ne? Evet. Nane yemiş bulunmaktayız. Ay ben bunu nasıl yeneyim arkadaşlar? Nasıl yeneyim? Nasıl yenebilirim ay yani? Neyse şu gelsin, video devam etsin. Evet. Ve maç geldi. İnşallah bir yenilmeyiz arkadaşlar. Sesim inşallah geliyordur. Ya yenileceğiz ya abi. Adam hayvan gibi güçlü ya. Bir de Suriyeli geldi ama. Allah Allah. Ben bunu nasıl yeneyim? Nasıl yeneyim? He? Bir de gol yenmez herhalde bitiyor bu yani. Ah ya Allah. Adamda David Alaba var. Ben bunu nasıl yeneyim? Çok güzel. Hayır, Casemiro'ya niye pas veriyorsun? Salak herif. Oha hocam fal yok mu? Adam bize fal yaptı. Ben bize ağlattı yani. Allah koş. Koş Casemiro. Adam bizimle taşak etmesin. Geçme ihtimali var yani. Adam çünkü güçlü. Adam oynamıyor lan. Adam bildiğiniz oynamıyor. Oynasana lan yazam. Aha bir bile bile dışarı çıkarttı ya. Oynasana oğlum. Seni var ya hadi ya. Oynamayacaksan çık git. Çıktı gitti bile. Öteki maça geçelim. Aha kazandık lan. Nasıl oluyor lan bu? Arkadaşlar adam çıktı. Herhalde korktu yani. Etkinliği tamamladık. Şimdi öteki maça geçeceğiz. Evet. Bunda da atılan gol diyor. Bunda ilk gol atan siz olacakmış. Tamam. Bir tane gol attığımız zaman herhalde bir maç bitiyor. Oyuncu gelsin, video bir devam etsin. Hadi bakayım. Şu profil gelsin nasıl bu arada? Neymar Junior koydum. Geldi. Evet. Anasının nikahı yani. Abi bu ne? Adam niye bu kadar güçlü ya?
Nane yedik ya arkadaşlar, ben bunu nasıl yeneyim? Nasıl yenebilirim ben? Dur bakayım. Sol kanada seni koyasak olmaz. Yok. Bir dakika, seni koymam ben. Seni koysak santrafor oldu. Sen santraforsun 70 diyor abi ya. 70 ne? O zaman tamam bekle ya. Allah. Hay. İnşallah değiştirmiştir ya abi. Abi oyuncu değişikliği yapacağım ben. Bir dakika. Hay Allah belasını ya. Fernando Torres'i koydum abi. Böyle bir şey var mı? Hadi hadi hadi. Ya, hey, hey. Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain. Bir tane gol atarsam yani iyi olur. Yani bir tane, sadece bir tane. Adamı yenmeyi bir düşünüyorum bu arada. Evet. Neymar, Casemiro. Drop. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun sen? Hop fake. Hop fake. Onu atacaktın değil mi? Aha. Vur. Hayır. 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 İptal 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 iptal. Allah. Hayır. Hayır. Al şu topu al. Allah belasını vermesin. Allah belanızı vermesin sizin. Oğlum Casemiro'yu bir değiştir ya. Aha nane yedik. Aha yememişiz. Yedik yedik, şaka yaptım. Ronaldo al şu topu lan. Hele adamsın lan Ronaldo. Uzaklaştır oğlum. Ama bu dışarı çıkmaz iyi yani. Allah belasını ya. Hayır. Kasma. Sana kasma sırası değil. Helal lan. Ya Kevin adam hayvan gibi. Adam takıma bakmadık ki. Adam da bu Bruno Fernandes falan var. Uğurcan Çakır. İyi ki çıktın. Çıkmasaydın senin ebeni var dikerdim ha. Top dikiyor ya. Diker. Abi adam hayvan gibi. Ben bunu nasıl yeneyim ya? He? Nasıl yeneyim? Adam bir de hava atıyor ya. Pezevenk. Aha. Koş Neymar. Allah belasını ya. Anasının nikahı yani. Ben bunu nasıl yeneyim? He? Nasıl yeneyim? Ha yani nasıl yeneyim? Adam işte gole gidiyor. Adam gole gidiyor ya. Uğurcan Çakır kurtar oğlum bak bunu. Amına koyayım, bitti ki maç. Tamam tamam hadi geç hadi hadi. Öf. Herkes dedim Neymar Junior olmaz ya. Neymar Junior niye var? Herkese niye var? Niye var? Bitti maç ya, yürü git. Allah. Öteki maça geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Küfür etmemek için kendimi çok zor tutuyorum bakın. Gerçekten bak.
Hakan Çalhanoğlu'nu aldım. Richarlison'ı yedeklere koydum. Çünkü sol kanatımız yok. Sol kanat çok yoruluyor. Evet, adam geldi. Amına. Şu maç <laughs> ya bir tane gol atamadık ya. Abim niye çok güçlü geliyor ben onu anlamıyorum ki. Niye? Sebebi ne? Niye çok güçlü geliyor? Niye? Niye lan? Niye? Niye? Adam takıma bakmak istiyorum da. Abi bu ne? Arkadaşlar şunu gördünüz mü? Bu ne oğlum? Yedeklerinde sadece bir tane kötü var. O da 76 yani. Oyuna geçelim ya. Çünkü sinirim bozuldu. Evet. Suriyeli. Niye Suriyeli abi? Arapça. Arap yani. Herhalde Arapça olması lazım. Endişeliyim yine. Çünkü her zaman yeniliyorum ve çok korkuyorum şu anda ben. Anlıyor musunuz şimdi beni? Helal. Adam benim ebemi var ya, ebeme şey yapacak. Ebeme tecavüz edecek yani. O şekilde. Casemiro'yu niye veriyorsun? Amına kodum sala. Sala. Anladın mı espriyi? Sala. Hocam fal yok mu ya? Oğlum. Oğlum bak sen çok fal yapıyorsun bana. Seni var ebeni atlarım seni. Thomas Müller al oğlum, alsana devam etsin. Hocam fal mi? Fal ver. Thomas Müller'e fal yaptılar. İnşallah aynen. En iyi kim vuruyor bir dakika sizce? En iyi Klopp vuruyor. Sonra vuram değil mi? 90 adam 95 vuruyor. Bir dakika şimdi şöyle. Bismillah. Girmeyecek gibi ama inanmıyorum yani.
Fuck you!
İlk şeyim bu arada. İlk fal yaptılar bana. Hayatım boyunca online'da ilk defa fal yedim yani. Sizce öyle böyle bir şey olabilir mi ya? Bu Neymar. Hadi be. Abi adam çok güçlü, ben bunu nasıl yeneyim? Allah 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 Allah, yanlış tarafa verdik yani, neyse. Thomas Müller. Allah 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 Allah, pas ver, pas pas pas. Lan pas versin amına kodum. Aha, aldık, tamam çok güzel. Ver pasını. Hakan'a geç. Hakan. Hakan. Ya ama var ya. Ya beni senin attırım ama. Al şu topu al. Al şu topu. Vur Thomas. Hocam fal yok mu bak? Ya sinirleniyorum ama.
Oğlum. Adam değiştirmiyor ya. Adam değiştirmiyor. Uğurcan Çakır var Allah'tan ki. En iyi kalecim Uğurcan Çakır bu arada. Kalecime kayma lan ibni. Küfür ediyorum bak ya. Bunun yüzünden küfür ediyorum. Abi. Hayır yani adam çok güçlü olabilir yani. Adam benim nasıl şey yapın ben onu anlamıyorum ki ya. Aha. Allahu Ekber. Hadi oğlum. Hadi be. Evet. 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 İşte bu. İşte bu. İşte bu. Şu karşındaki adama sesleniyorum. Senden çok daha iyiyim. Amına koydum. <laughs> İşte bu. İşte bu. Ağla ağla. <laughs> Yes be yes. Thomas Müller sevinçli. Herkes çok mutlu. Thomas Müller'e Allah'tan razı olsun. İstatistikler çok yüksek. Yani adam güçlü olmasına rağmen topa sahip olma %54, şutlar 3, kaleye bulan şut 3, fauller 1, o bir tane faul yaptı. Bir tane serbest vuruşumuz var. Çok güzel. Yendik be, yendik. Şişirdik. Akşam ananı. Yes. Uğurcan Çakır var. Şimdi alalım ya. Alabiliyor mu ki bunu? Aman 80'likmiş abi bu. Neyse. Dörtlük bir tane oyun oynayacağım. Tamam. Buradan aşağı gelecek. Eyvallah eyvallah eyvallah, çıkarım. Tamam çıkalım. Eve gidelim. Sizin gözlerin önünde bir tane dört şeyi imzalayacağım. Dörtlü. Nerede, burada mı? Arkadaşlar burada bir şey yok mu? Dur bakın. En iyi kim var? Dörtlük olan. Şu Weghorst salak mı lan? Hadi Weghorst sen gel. Manchester City'li Weghorst takımımıza geliyor. Hoş geldin kardeşim. Ne bu şimdi? Santrafor. Yani güzel diyebiliriz. Ödüllerimizi alalım. Önce şunu iki alalım. Evet, bunu da aldık. Bunu da aldık. Eyvallah oyun. Eve gittik. Bunların hepsini aldık. Evet, çok güzel. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Fernando Muslera'yı yükseltebiliyor muyum? Ona bakacağım bir dakika. Anam niye yükselmiyor lan? Yükseltebiliyorduk ama bir... Aha, Neymar seviye antrenmanı, gel bakayım.
Evet. Neymar Junior yükselttik. Bakalım kaç olmuş? 12. Şimdi adamın şeyini ben güçlü yapmam lazım. Bu full. Şimdi top kontrolüne yok yapmayalım. Korumalarını bu da olmaz. Bu olmaz. Bu da olmaz. Yükseltmek için bir şey yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Niye olmuyor oğlum ya? Allah Allah. 93. Ay yürü git ya. Tamam. Arkadaş 94 olmaya ısrarlı. Evet, kaç oldu? 96. Güzel. Güzel. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.